Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte daha önceki alışveriş videomuzda da bahsettiğimiz pizza tarifini yapacağız. Ee, bu pizza inanılmaz kolay bir şekilde yapılıyor ve tadı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben malzeme listesini aşağıya yazacağım. Şimdi direkt yapıma başlıyorum. Evet, ilk önce yumurtamız var. Bu yumurta, yani önce sıvı malzemeleri karıştıracağım. Yumurtayı kırıyoruz.
Yumurtayı kıralım bakalım.
<laughs> Burada kırmasaydım iyiydi. Bu pizza tarifi gerçekten hem çok kolay hem e, çok lezzetli oluyor.
Olsun.
Üzerinde birlikte süsleyeceğiz. Siz bu arada üst malzemeleri için istediğinizi kullanabilirsiniz. Evet, bir yumurtamız var. Sonra bir su bardağı sütümüz var. Sütümüzü açalım. Benim burada e, biz biliyorsunuz Polonya'da <laughs> yaşıyoruz. Su bardağına en yakın olarak bulduğum bardak bu oluyor. Ikea'dan almıştık.
Wow.
Evet, bir yumurta ve bir, <laughs> sen çok seversin yumurtayı.
Ne kadar enteresan bir sahne oldu orada öyle. Çok severim. Yumurta ve süt karışımını çok severim gerçekten.
Şimdi sıvı malzemeleri yavaştan karıştırıyorum. Bu pizza için kuru maya kullanacağız.
Hı hı.
Ve e, pizza malzemelerini karıştırdıktan sonra da bir saat kadar bir dinlenme süresi olacak. İyice önce yumurta ve sütü karıştırıyorum. Evet, şimdi bir çay bardağı sıvı yağ.
Bir çay bardağı sıvı yağ. Şey değil mi?
Bunun yarısı kadar koyacağım. Hı?
Ee, ayçiçek yağı.
Ya evet, yani burada ayçiçek, kanola, yağ, sıvı yağ, zeytinyağı ne isterseniz.
Ha.
Biz şu an ayçiçek yağıyla yapacağız. Çünkü zeytinyağıyla bence kokusu bir tık fazla böyle ağır olabilir.
Ağır olabilir ya. Evet, zeytinyağıyla ağır olabilir.
Onun için böyle tariflerde genellikle çiçek yağı veya işte ona benzer yağlar, mısır yağı.
Hı hı. Daha hafif.
Evet, daha hafif, kokusu az olan yağlar.
Hı hı.
Evet, yağımızı karıştırdık, sütümüzü, yumurtamızı karıştırdık.
Şu ana kadar üç malzeme oldu içerisinde.
Evet, şimdi ben e, bir paket maya, aslında e, Türkiye'deki bir bir kuru e, bir paket kuru maya yeterli olacaktır. E, buradakilerin gramajı Türkiye'dekine göre farklı. Onun için ben bir buçuk paket kuru maya koyacağım.
Tamam. Ona tekabül ediyor yani değil mi?
Keselim.
Türkiye'de aslında bir tanesine denk geliyor.
Evet, Türkiye'de bir tane koy, konulması yeterli olacaktır.
Tamam.
Yani şöyle çok bir şeyi yok bunun, işte ne bileyim mayayı önce ısıt, bir şeyler yap, çok böyle alengirli bir e, aşaması yok.
Süreci yok. Hı hı.
Bütün malzemeleri üst üste <laughs> karıştırınca bile tutuyor. Daha önce de denemiştik.
Bakalım, umarım bugün de tutar.
Onun için yani evet, umuyoruz.
Yaklaşık bir buçuk paket koyduk biz buradaki.
Yaklaşık evet bir buçuk paket.
Polonya'da yapıyorsanız bir buçuk paket koyacaksınız.
<laughs> Çünkü bu yedi gram. Ee, Türkiye'dekiler galiba işte bir öyle bir şey, aynen.
on bir gram falan o zaman.
Evet, mayamızı koyduktan sonra biliyorsunuz ki mayamızı beslememiz gerekiyor. Onun için de <clears throat> bir tatlı kaşığı, pardon bir yemek kaşığı toz şeker koyacağım.
Wow, şeker.
Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı, tamam.
Zaten bunu tarife de şey yazarız altına da hangilerinden ne kadar koyduğumuzu.
Hı hı. Tabii tabii. Sırayla yazacağım.
Siz direkt bu sırayı takip ederseniz zaten ulaşacaksınızdır şey aynı sonuca.
Tarifi de te- takip edebilirsiniz, evet. Bu arada süt eğer ki ılık olursa, dışarıda olursa daha iyi mayalanacaktır.
Hmm.
Benimki şu an bir tık soğuk kaldı.
Soğuk.
<laughs> Bakalım. Unuttum yine sütü dışarı çıkartmayı çünkü.
O zaman biraz ha, anladım. O zaman yani demek biraz beklemesi gerekiyor aslında. Çıkartmak gerekiyor.
Yani evet, bu arada ben fırını açmak istiyorum. Bu şeyi, hmm, hamuru mayalanması için fırına koyacağım çünkü evler bayağı soğuk burada. Dışarıda böyle sararak falan mayalanması <laughs> mümkün değil.
Zor evet.
Şöyle.
Dışarısı şu an altı derece falan zaten.
Evet. Şekerimizi de koyduktan sonra üzerine yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Normal şartlarda dört su bardağı kadar bir, e, un gerekecek. Ama tabii ki yavaş yavaş eklemek her zaman çok daha, e, şey olacaktır.
Sen yani kıvamına bakarak mı ekliyorsun yani onun hani?
Tabii yani, e, çok fazla sert olmasını istemiyoruz. Yoksa hamur çok hamur bir şekilde yani kalın, ne derler, sert olur.
Hı hı. Ben ekleyeyim mi sana?
Birazcık şey yapmak istiyorum. Yani ben ilk bardağı koyayım. Bu da bir su bardağından fazla muhtemelen.
Hı hı.
Onun için şöyle azıcık tek,
Sen her zaman yaptığın bardakla yapsaydın ya siyah bardakla.
onu şimdi <laughs> tek siyah bardağımız olduğu için fark etmez zaten şey, e, kıvama göre bakacağım.
Tamam bakacaksın zaten.
Aynen. Bunu da yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi unu eklemeye başladıktan sonra yaklaşık olarak, e, evet, öncelikle tuzumuzu da ekleyelim.
Bundan sonrasını ben mi ekleyeyim?
Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar da tuz diyor ama ben bir tık daha fazla ekliyorum her zaman. Ekleyemedim. <laughs> Tuz bir tık. Neyse.
Ya onlar sonradan da eklenecek şeyler. Onlar çok çok önemli değil ya şey.
Yani bence bir tık fazla tuzunu koyarsanız hamur daha lezzetli oluyor.
Ya bu hamurun özelliği aslında hem kolay olması hem gerçekten çok güzel tutuyor.
Evet, çok güzel bir şekilde mayalanıyor.
Hı hı, mayalanıyor.
İnanılmaz derecede kabarıyor. Yani şu an bilmiyorum, yalancı çıkmayız umarım.
Ha yani en sonunda patlamayalım da.
<laughs> Böyle bir <clears throat> aynen bir saat kadar bunu bekleteceğiz ve bir saat sonra gerçekten güzel bir şekilde kabarıyor. Ve açmanıza bile gerek kalmıyor. Çünkü burada bizim işte merdane, oklava tarzı bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Direkt tepsinin üzerinde elimizle yayarak açabiliyoruz.
Hı hı.
Çok güzel bir şekilde mayalandığı için.
Ben getirdim biraz daha.
Göreceğiz bakalım olacak mı olmayacak mı?
Hı hı.
Şimdi ben şunu atayım artık, direkt yoğurmaya geçeceğim.
Şunu getirdim. Ekleyeyim mi ben?
Tamam, ben şöyle birazcık ekleyeyim. Bu yeterli olmayacak. Birazcık daha ekleyelim.
Ortasından karıştırarak yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurumuz yaklaşık olarak bir saat kadar dinlenecek. Tam mayalanma süresini zaten mayalandıktan sonra da paylaşırız. Şimdilik hoşça kalın.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz bayağı bir kabardı. Böyle bunları toplayacağız. Ondan sonra ben bu hamuru ikiye böleceğim. Çünkü bizim tepsimiz küçük ve iki tane pizza çıkaracağız. Şimdi süsleme aşamasına geçelim.
Haydi bakalım.
Evet, şimdi hamurumuzu yaydık tepsimize. Bunu iki saniye kenara alayım. Üstünü süslemek için sosumuz. Biz domates e, püresi kullanıyoruz. Şimdi göz kararı koyacağım. Üstüne ne kadar gelecekse kaplaması önemli. İçine biraz zeytinyağı koyuyorum. Sosun kıvamını tutturabilmek için. Ve burada oregano var. Siz kekik kullanabilirsiniz. Kimyon da kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız bu tarifi ama biz sadece kekik tercih ediyoruz. Evet, şimdi bundan sonrasında da malzemeleri yaymaya geçeceğiz.
Haydi bakalım.
Evet, pizzamız hazır. Şimdilik iki yüz derecelik fırına koyuyoruz ve pişmesini bekliyoruz.
Evet, pizzamız hazır. Deneyenler olursa lütfen alta yorum olarak yazın, nasıl olduğunu da biz de merak ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.